Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte şunu alıyoruz. Evet. Yetersiz bakiye diyor. Şimdi ben şuradan bir kodu yazacağım. Bekleyin, yazınca geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Onayla dedim. Ve tamamdır. Şimdi yeniden açıldı. Evet arkadaşlar.
I'm sugar and spice.
Tamam. Şimdi dükkanında çok düzgün bir şey yok. O zaman şimdi birkaç maç yapmak istiyorum ben öncelikle. Başka görev neymiş? Savaş topu. Şimdi 2-3 maç yapacağım. Sonra da alıyoruz. Evet. Şu anda mutluyum. Oyuna daha önce hiç yapmadığım bir şey yapmış olacağım. Ay. <laughs> Birbirini öldürdüler sanırım. Tamam, bizim Max de atar artık bir zahmet. Hadi. Heh, tamam. Adam. Güzel attı. Şimdi yanıma çağırabilirsem. Ah, dondurdu. Dondum. Çok hızlı öldüm. Ama ben takım arkadaşlarıma güveniyorum. İyi oynuyorlar çünkü. Bayağı iyi oynuyorlar. Tamam, hızlandık. Donduk yine ya. Arkadaşlar özür dilerim bu kadar donmaktan dolayı. Özür dilerim biraz fazla donduğum için. Aa, nasıl adamın içinden geçti. Attı gol. Max bizi bir hızlandırsa ne güzel olacak. Hadi bir gol gelmedi. Frank, sana güveniyorum. Dondur o ikisini de. Diğer Frank'i doldurmakla uğraştı. Boş boş bir hareketti bu gerçekten. Şunu hani ben alabilir miyim? Alabilirim. Tamam. Max pas ver. Vermiyor.
Max neden böyle? Oha ya. Arkadaşlar ya. Şu anda şokun etkisiyle sesim biraz kısık. <laughs> Bu nasıl bir noobluktur? Ben de noobluk yaptım, kabul etmem lazım. Neyse ben çok sıkıldım artık, yeter. Alalım şöyle şunu. Evet. Ve şöyle fotoğrafını da çektim. Tamam. Şimdi ne yapacağım? Bir tane daha alabiliyor muyum? Bir tıklayıp olmuyor. Neyse. Şimdi bir saniye hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi Jackie ile oynayacağım ben biraz da. Aynen biraz Jackie ile oynayacağım. Tek hesaplaşmada. Arkadaşlar dediğim gibi önceki videomda da bu videoya da like gelirse memnun olurum. Bugün iki tane video atmak istedim. Bilmiyorum, öyle isteyesim geldi de. Tek hesaplaşmada sürekli bana bu oluyor. Bir saniye ya. Neden böyle yapıyorsun bana? Ben bir videoyu dondurayım diyecektim de geldi sanırım. Tamam geldi. Çok az adam ölüyor. Ben şöyle alabilir miyim? Tamam. Mis. Herhalde oyuna para birazcık yatırınca şansım yerine geldi herhalde. Şimdi bana karakter de verir bu. Umarım. Evet. Şu anda çok memnunum. Ve hiç pişman da değilim. O takım oldular. Birbirlerine de arada bir ihanet ediyorlar ama adamları doşladım.
Vur bana istiyorsan. Fazla gereğinden fazla vurma. Evet. Ya nasıl görüyor ya bunlar beni? Şu anda 3 kişiyiz. Kaybedersem 6 kupamı ne 5 kupamı ne alacağım? Evet. Bro alalım. Oha! Oha, ikili daldılar. Şimdi birbirlerine ihanete geçtiler. Bir saniye, biri arıyor. Arkadaşlar arada bir böyle arıyorlar. Neden bilmiyorum. Ama arıyorlar, özür dilerim. Video bölündü ama neyse. Şimdi oradaki 3 kutuya El Primo falan geliyor genelde. Bu sefer Mr. P geldi. Ama yine geldi bu. Bizimki. Gelebilirsin. Vuramadı ya. King. Allah Allah. Ya maçın başından beri kovalıyorsun, bir git. Heh, tamam. Bu Mr. P de Spike Le Pro. Onu alamam, kesin alamam. Diğerini de alamam. Ama ikisini bir belki alırım. Şöyle. O aldım. İkisini bir aldım. Ya çok iyi gidiyorum. Bakalım kim var? Kimsiniz? Bence çok yük toplamamıştır. Çünkü çok yük toplasa çıkar karşıma. Bir de çalılıkta pusuyor sanırım. Bir de çalılıktan bir anda 20 yük toplamış Shelly çıkarmış. To be continued. Daryl var, gördüm Daryl'ı ultile. Ama işlemez. Evet, böyle alırlar. Evet, 10 kupa daha kastım. Güzel ya, şansım yerine geldi biraz. Bir tur daha oynayalım. Eğlenceli aslında. Eğlendim bu sefer. Çok eğlenmiyordum normalinde. Herhalde Supercell beni affetti. <laughs> Affetmesine çok ihtiyacım yok aslında. Oo böyle. Oo.
O Emz beni alabilir. Vursun. Benim de içim rahat olsun. Aha. Nasıl gördün beni kız? İkili mi alayım sizi? Alma dediler. Gelir. Aa, Didi. Bum bum bum. Gelebilirsin belki istersen ama gelmeye de bilirsin belki istersen ama belki de. Gel ya bence. Gel, için rahat olsun. Ben de kazanayım, sen de. Ah, sen kazanma. Ben kazanayım, evet. Sen yenilmek istiyorsun sanırım. Ben de yenilmek istiyorum diye düşünüyordur kendisi. Ama ben yeneceğim. Boşuna uğraşma. Aa, oha ya. Neyse. Çok önemli değil benim için böyle nooblar. Evet. 100 jeton daha kazandık. Güzel. Bu videoda 30 elmas aldık. Ve hiç kaybetmeden maçlar kazandık Jackie ile. Bu videoda bu kadar. Şu arkadaşlık isteklerim. Neyse, sonra bakarım. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bugünün ikinci videosu olmak üzere bu video, görüşürüz.